Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Kiper.
Nereden geliyorsunuz?
Sarıyer.
Mustafa Bey, ne rahatsızlığınız vardı?
Ayaklarımda kireçleme, dizlerimde vardı. Kollarım, sırtım ağrıyordu işte.
Bu kireçlenme sizi nasıl etkiliyordu?
Ya yürütmüyor işte, bayağı kilitleniyor. Şurası katır kutur ötüyor dizimin olduğu yer.
Peki tıbbi tedavi gördünüz mü?
Ya gördüm, kireçleme dediler bana ama bir şeyini görmedim.
Bitkisel ürünlerden ne kadar kullandınız?
Ya bir sefer aldım ben zaten onlardan. Bir aylık falan işte.
Bir ay hangi üründen kullandınız?
Panax. Ondan kullanmışlar. Ondan sonra bayağı geçti ağrım, bilmiyorum.
Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Yani ne bileyim işte bu yürümem açıldı. Dizlerimde öyle ağrı falan, kollarım çok dökülüyordu böyle. Kendi halinde halsizlik vardı. Bayağı şey yaptı yani. Faydasını gördüm inşallah. Onun için tekrar geldik bakalım işte.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'u Allah başımızdan eksik etmesin.